Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda eee Critical Ops oynuyoruz. Evet. Bu benim ilk videom kanaldaki. Bundan önce de kanallar açmıştım ama hepsinde başarısız oldum. Yani nasıl başarısız oldum şöyle söyleyeyim. Bir tane kanala bir yıl boyunca yüz altmış üç tane video attım. Hepsinde ne oldu? beş altı izlendi. Bir tane videom altmış izlendi diye havalara uçtum hatta. Yani öyle. Yani ne diyeyim başka, bu kadar. Çok kanal açtım. Ha, hepsini küçükken açtım ama ben şimdi büyüdüm. Yani şimdi daha bilinçliyim ne yapmam gerektiğinde. O zamanlar küçüktüm tabii. Bir de mikrofona çok yakın tutuyorum ağzımı. O yüzden bir tık A S M R gibi oluyor biliyorum. Şimdi bundan önce de aslında ben video çektim sırf yeni kanala video açacağım diye. Ama hepsinde böyle bir video yedi sekiz kere izledim kendi videomu, dedim. Bu olmamış ya. Ya bu oldu olmamış. P U B G'de full şey yaptım. Videodayım diye P U B G'de şu Çin atlı aslanının geldiği hani güncelleme var ya. Onun gelen bölgeye atladım. on beş leşle oradan çıktım. Ondan sonra on beş leşle çıktıktan sonra yine öyle bir yere gittim. Oradan da bir beş altı leş daha aldım. yirmi iki leşle falan çıktım oradan da. Maçın bitimine bir kişi kaldı. Adamı molotofla öldürdüm yirmi dört leşle. Onun öncesinde bir tane de bot öldürmüştüm. yirmi dört leşle kazandım maçı. Kill rekorumu kırmama iki kill kalmıştı. Ben yirmi yedi normal kill rekorum eski hesapta. Yeni hesapta biraz az ama yani az kaldı ya kill rekoru kırmaya. Bugün Critical Ops oynayacağız P U B G yerine. Şöyle girelim. Bir de sesi ben kapatmıştım. Hemen sesi açayım arkadaşlar. Oyunun seslerinden bir saniye hemen geliyorum. Ya da şey yapmama gerek yok şuradan. Oynanış, kontroller, ses. elli, elli, elli olsun ya. Oğlum ses niye yok o? Tamam. yüzde elli ses. Tamam. Oğlum bende niye P doksan var? En son ben P doksan'la oynamadım ki. Oğlum adamın kafalığını falan kırdım. Adam alıyor ya.
Av var. Boş ver P doksan şimdilik. Oo. Oo, itlik, itlik ve şerefsizlik. Bu hayatta olmazsa olmazımız. Anlıyoruz sonra. Güzel. Aa. Kardeş sen onu öldür diyeceğim de bizim adamlar oynayamıyor ki. Bir saniye, ses biraz fazla. Şu ses ayarlayayım ben yine. otuz olsun. Oğlum bir yerinde durdu, öldürelim ya. Şurada adam var. Oğlum bizim adamlar da oyun oynayamıyor ki. Bu nasıl olacak şimdi? Oğlum duvar arkası ölmesi gerekiyor onun. Ona ne oldu öyle? Oğlum bir saniye. Oğlum dur lan, ne oluyor? Anlamadım, dur. Ee, beş tane kafadan adam öldü. İlk, ilk görev. Öldürelim bacım. Ee, bir ölsün diyeceğim, adam ölmüyor dayı. Biraz daha şöyle yakınlaşmam gerek. Bir, iki olmadı. Şans. <laughs> Ee, bir saniye lan, burada niye adam yok? Yok tabii. Gayip. Geldi. Bilmiyorum ya. Şurada adam olması gerek yani. Bir de seç. Burada iki de seç. iki x. Bizim adam hemen bıçak saldırıyor. Yine iki x. Aynen, çok iyi. Aga boşuna gelme. Adam yok ki burada, hepsini yedik.
Aga sakin sakin ya. Anlıyoruz en güçlü sizsiniz. Anlıyoruz ya. Öyle dalmanıza gerek yok. Abi siz, biz kırk üçüz. Tam tam ben kendim mavi maviler sanıyorum. Hep de böyle oluyor ya. Buradasın aga, biliyoruz. Şimdi karşı takımdan bir adamın bizim mekanda ne işi var şimdi? Bir de bir onun bir aslında bir ölmesi mi ne gerekti ama abi iki x yapmaktan ben sıkıldım. Siz bana saldırmaktan sıkılmadınız. Harbiden siz bana saldırmaktan sıkılmadınız. Ya dalalım adamlara yine. Ya ben bıçak deseni çok isterdim arkadaşlar. Videoyu da unuttum, ilerliyorum. Bıçak deseni aslında istediğim bir tane bıçak deseni var. O da şu ekmek bıçağı olur ya yani. Oğlum ben, ben de adam akıllı bıçak deseni yok ki. Hatta hiç bıçak deseni yok. Adam akıllı geç. Hiç yok dayı. Kafa. Alo, alo, alo. Alo. Görev tamamladık mı da? Bir tamamlamışız. Hop hop. Sıradaki göreve bakalım arkadaşlar. M on sekiz seksen yedi. Oğlum pompalı. Şun diyor. Tamam. Oğlum dur lan, dur dur. Oğlum yavaş. Daha yeni başladım ya. Yavaş oğlum. Bu pompalıyı ben hiç oynayamam. Biraz yavaş saldırın. İki görev yapacağız diye düştüğümüz hale bakın aslında. Tamam gelin arkadaşlar, benlik bir sıkıntı yok. Benlik bir sıkıntı var arkadaşlar, şaka yapmıştım. Hepsi bir palavra. Palavra. Naggers. Oho. Aga ne yapıyorsun? İyi oynuyorlar ha. Az değilsiniz. İyi oynuyorsunuz. Daha benim söveceğim bir durum olmadı. Bir şey diyemem yani.
Oğlum arkalama bir sakin ya. Yavaş oğlum. Yürüyor. Oo, bu görevde tamamladık. Şu arkalama. Sen kimi arkalıyorsun lan? Beni arkalıyormuş. Beni arkalıyormuş. Ne yapalım, ne edelim yani. Aga kazandık. Salın bizi yani. Salın salın. Sal sal. Kazandık. İki leş yok. Ne iki leşi? Beş leş farkla kazandık. Çok iyi bak. Bak. Bak relax. Sakin. En fazla leş olan gerçekten ben miyim? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun ya. Ne diyeyim? Arkadaşlar bu arada P U B G videosu isteyenler isteyebilir. Yani ne yapabilirim? Ama istenirse yaparım. Kimse istemeyecek çünkü e, hiç takipçim yok. Hiç kanalı yeni açtığım için olabilir. Harbi. Eskiden şu görevleri tamamlayıp aldığımızda video izlediğimizde bin beş yüz artıyordu. Onu yedi yüz elliye düşürmüşler bak. Gözümden kaçma değil. Oyun yavaş. Sis bomba deseni. Bende bomba deseni var mıydı? Bir bakalım. Bomba deseni varmış ya. Şu var, bu var. Oğlum bende bin bir türlü bomba deseni var. Ben bunu ne yapayım? Saçma ya. Kullan aga şunu. Bu üç, bu iki. Ama bu ikinci aşama bayağı iyi ya. Bu kullanırım oğlum ben. Şu kötü, şu da kötü ama bu bayağı iyi. Bir tane de sis desenim var. Yok bu flash az önce. Ha, tamam, tamam. Anladık abi. Bir maç daha atalım, ondan sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Ee, evet aynen öyle. Hoppa. Arkadaşlar bu arada yani tüm Türkiye'ye geçmiş olsun, hazır konusu açılmamışken onu da konusunu açalım. Büyük bir deprem oldu. yedi nokta altı ve yedi nokta yedi idi herhalde. Çok hatırlamıyorum. Biz de Sivas'tayız yani biz de bayağı hissettik. Hatta Sivas'ta da evler falan binalar yıkıldı ama haberler Sivas'ı on bir, on bir tane şehrimizin içine maalesef almıyor. Nedenini ben de bilmiyorum.
Sivas'ta da yani bayağı evler yıkıldı ama hangi tarafta yıkıldı o, o bilgiyi tam bilmiyorum. Neyse, bir şey olmaz. Bunun üstesinden geliriz. Tüm bu zaten e, çoğu kişi dünyada görülen en büyük felaket diyor da. Evet, aslında öyle. Doğal felaket dünyada görülen en büyük. Ama yani tarihe bakarsak bundan büyük, bundan kat kat daha büyük. Yani bizim yaşadığımız depremin bir iki kat daha büyük falan zaten başka ülkelerde yaşandı. Ama onlar ne yapıyor? Onlar helal olsun Allah. Japonya'ya baksanıza, adamlar hep dokuz nokta beş, dokuz nokta altı depremlere maruz kalıyorlar. Adamlar da yıkılsa bir iki tane ev, bina falan anca maksimum yıkılıyor. Maksimum bir iki bina yıkılıyor. Adamlar evleri o kadar yani sağlam yapıyorlar ki gerçekten helal olsun derim. Bayağı yapıyorlar. Bizim müteahhitlerimiz artık yani nasıl ev yapıyorsa artık helal olsun. Adamlar şimdi bak en ucuz tuğlayı alıyorlar. Tuğlaya çamur, yerden aldığı çamuru fırlatıyorlar tuğlaya. O çamur yapışkanlık özelliği aldı mı? Hmm. O yapışkanlık özelliği aldıktan sonra aha, dört x. O yapışkanlık özelliğini aldıktan sonra bir de kağıdı koyuyorlar, al sana ya. Yani öyle bir beton seçiyorlar ki beton çok kötü, tuğla çok kötü, malzeme çok kötü. on ton mesela beş ton demir kullanacağına adamlar bir ton demir kullanıyor. Sonra ne oluyor? Bina yıkılmaz. Bina şöyle olmaz, bina böyle olmaz. on kuruş beş altı kuruş az para harcayacağız diye adamlar şehrin içinden geçiyorlar yani. Sonra diyorlar biz ne yaptık? Ya siz de ne yapacaksınız? Abi siz daha ne yapacaksınız? Aslında sadece müteahhitlerin suçu değil, ona bakılırsa marketlerin de falan suçu var. Çünkü marketlerde bir adım bir adımlık yerimiz olsun diye gidiyorlar. Böyle önemli kolonları kesiyorlar marketteki. Ondan sonra ne oluyor? Yıkılıyor. O şekilde deprem olmadan önce ölen çok insan vardı. Kol, adam kolonları kesiyor bir şey olmaz kafasıyla. Sonra bir bakıyor ev yıkılmış. Sonra diyorlar hepsi müteahhitin suçu. Marketlerin de suçu var arkadaşlar. Marketlerde de baya büyük bir suç var. Hani sadece şeyin suçu değil. Müteahhitlerin suçu değil ona bakılırsa.
Arkadaşlar iki dakikalığına e, teyzem geldi odaya. Mikrofonu kapattım. Yani durdurdum şeyi. Müsaade almaya devam edelim. Evet. Yani dediğim gibi marketlerin de burada çok büyük bir suçu var. Yani ben pek bir şey diyemiyorum. Bir de aslında belediyenin de suçu var. Çünkü belediye ilk önce imza alması lazım. Mesela müteahhitler ne yapıyor? Diyor ki şuraya bina dikmemize izin ver diyor. Ben de sana diyor şu kadar para. İşte belediye ne yapıyor? Olur olur yeriz yeriz. Yani mesela Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde olmuştu. İlçesinde aynen. Olmuştu arkadaşlar deprem. Orada çok insan öldü. Ama Kahramanmaraş'ın bir tane bölgesinde adam, yani oranın belediyesi, valisi neyse, böyle oraya o evi yapılacağı betona gidip bakmadan ev yaptırmıyor. Ne kadar rüşvet alırsa alsın, ne kadar para alırsa alsın oraya o evi yaptırmıyor. Orada bir iki tane mi ne yık, ev yıkılmış diye biliyorum. Yıkılan evler de öyle çok büyük değil. Bir katlık, iki katlık evler. Bir, bir tane mi ne yıkılmış. O yüzden çok fazla ev yıkılan yerlere şey yapıyorlar. Genellikle belediyenin de parmağı oluyor oranın yapılmasına izin verdiği için. Bu yüzden çok fazla suçlanacak kişi var ona bakılırsa. Yani biz ne yapalım? Mesela şey, şu an olan deprem doksan dokuz depreminden daha sarsıcıydı. İnsanlara çok büyük bir iz bıraktı. Mesela doksan dokuz depreminde insanlar akıllanmadı. Orada dediler ki tamam dediler. Biz dediler bir kere evler yıkıldı. Bundan sonra dediler hep kaliteli ev yapacağız. Aradan beş altı yıl geçti. İnsanlar ne yapmaya başladı? Şunu yapmaya başladı. Unutmaya başladı. Unutunca ne oldu arkadaşlar? Alalım, oğlum. Ee, insanlar unutunca ne oldu? İşte unutunca şunlar oldu arkadaşlar. Kö-, daha fazla kötü ev yaptılar. Bir şey olmaz dediler ama oldu. Osmaniye'de benim halamların ev gitmiş. Bayağı yarılmış. Ortadan ikiye gitmiş ev.
Yani öyle. Biz ülkecek şeyiz yani. Ülkecek biz nasıl diyeyim işte, ne yapacağımızı bilmiyoruz ülkecek. Çünkü yani unutuyoruz. Unutkanlık çok var. doksan dokuz depreminde şöyle oldu, böyle oldu. İnsanlar böyle çok büyük hasarlar gördüler. Sonra unuttular. Bir şey olmaz dediler. Yine yapalım. Yaptılar. Sonucunda insanlar yine öldü. Bunu hatırlayacaklar bir iki yıl. bir iki yıldan sonra sonraki yapılan evlere bir şey olmaz diyecekler. Yine kötü ev yapacaklar. Orada ya olan depremlerde yine çok fazla insan ölecek ve bu döngü hep devam edecek. Ama diğer ülkelerde böyle bir şey yok. Bir iki tane ev yıkılmış, hemen diyorlar. Bir dahakine diyorlar daha sağlam ev yapalım diyorlar. Belediye bundan sonra izin vermeyiz işte kötü ev yapana falan diyorlar. Öyle. Evet arkadaşlar. Şimdi kardeşim baskın yaptı. En son dediğimde unuttum. otuz beş kilimiz var. iki kille en fazla kill almayı kaçırdık. Boş verin. Olur öyle şeyler. Neyse. Kill demeyelim de öldürme sayısı diyelim. Türkçemizi bozmayalım. Öyle yani arkadaşlar. İki tane maç attık. Bugünkü video inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah. Ee, çünkü öyle çok beğenen olmuyor videolarımı. Kimse izlemediği için. Bu videoluk bu kadar yeter gibi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın izleyenler. Bay bay yani. Ne diyeyim.